Merhaba arkadaşlar.
Bugün balon patlatma oynayacağız. Asya tabii ipini kopardı. Geri de bağladık.
Evet arkadaşlar. Ödül istediği abur cubur alacağız. Ceza ise bir gün boyunca kölesi olacağız. Şimdi ilk önce 2 dakika hazırlanmalar. Hazırlan. Birazcık antrenman yap ama patlatmadan. Ben arkadaşlar ipini sıkılayacağım ki çıkmasın. Ondan sonra çorabım çıkmasın diye çorabımı da ayarlıyorum. Ondan sonra şöyle balonun yerini ayarlayacağım. İyice çok da sıktırmayacağım çünkü sonra da acır. <laughs> Şunu da yaparsam tamam. Şimdi ben birazcık antrenman yapacağım kendi kendime. Böyle üstüne çıkabilirim. Ya da böyle patlatabilirim. Şöyle patlatsak daha iyi olur. Ya da böyle direkt üstüne zıplayayım. Acımak yok bu oyunda. Şimdi birazcık antrenman yapacağım. Betonda niye zıplıyorsun? Halıda zıpla.
Benim yaptığımı yapma.
Betonda zıplama çocuğum. Sonra alt komşu şikayet ediyor. Tamam. Herkes hazırsa yerimizi alalım. Hazır mısın?
Tamam.
3 dediğim... Bir dakika, daha 2 dakika olmamış. 2 dakika hazırlanma var ya. 10 saniye sonra başlayacak. O sırada sen biraz daha alıştırma yapabilirsin. Arkadaşlar Ege'nin şöyle kırmızı. Benimki pembe. Ve 2 dakika oldu. 1, 2, 3. Bu arada balon ayağından çıkarsa tekrar şey yapıyoruz. Oh.
<laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi ise balonu patlatmaya çalışacağız. Hop hop.
Hayır.
Bu arada patlarsa ağlamak yok. Benden çaldı. Sen öyle yaparken ben alttan balonu patlatırım.
Anne dur, ipini koparacağım.
Arkadaşlar bekliyoruz.
İpini koparacağım.
Hop. Benim arkadaşlar şansım var ama Ege'nin de var. 3 dakika oldu. Şu anda 1 dakikadır patlatamıyoruz.
Arkadaşlar patlayacak diye korkuyorum. Arkadaşlar bakın hayır diye bağırıyor. Kaderinle razı olacaksın. Şunun tipine bak ya, yeri.
Hayır.
Arkadaşlar.
Sonunda kurtardım.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet.
Arkadaşlar başka bir odaya geçiyoruz.
Geçme çabaları. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Geçtik.
Hoppa. Arkadaşlar o sırada yerde yine çıkıyormuş. Güllerim mi? Hop. Patlatıyorum.
Hadi hayır. Hayır, hayır.
Arkadaşlar Ege'nin kölesi olmak istemiyorum.
Hayır.
Tam patlayacaktı. Son anda kurtardım. Yani o son anda kurtardı. Şimdi Ege'nin çabaları.
Gel başka bir odaya geçiyoruz.
Arkadaşlar biz böyle yapa yapa odaları bitireceğiz. Arkadaşlar son anda kurtardım yoksa gidiyordu. Abart. Ayağına basma benim. Hop.
Sonunda.
Hop. Evet. Gel küçük küçük. Sana sadece bir şaka yapacağım. Hı? Arkadaşlar bu biraz fazla mı uzun oldu?
Hayır, hayır. Sonunda.
Patlarsa kaderine razı ol, ağlamak yok. Hadi iddia. Ağlamak yok. Eğer ağlarsan bana bir şey ısmarlayacağım.
Ağlamayacağım.
Hadi gir iddiaya.
Girdim, girdim.
Arkadaşlar son anda kurtardık ikimiz de. Çünkü aynı anda basıyoruz.
Hayır ya.
Bu arada basınca bastım diyelim. Çünkü bir anda ödümüz kopar filan. Bastım.
Bastım.
Ayağım acıyor, ayağım acıyor.
Hayır.
Arkadaşlar bir dakika.
Allah.
Çok kötü ayağım acıdı.
Ya kalın giyin.
Arkadaşlar bir dakika ipim çıktı.
Ya deli misin?
Evet. Hadi bir, iki, hayır. Hayır ben seninkine çıkacağım.
Beni niye patlamıyor? Hayır. Hadi. Hadi.
Ama kopardı kopardı.
Patlatıyor. Benimki de koptu. Arkadaşlar ayağımızdan çıktı.
Benimki iyice koptu.
Ver. Ege, sen Ege artık onu ayağında şey yapabilirsin.
Bağladım.
Hadi. Arkadaşlar ben yerden tutacağım. Acı.
İyice koptu. Ne yapacağım?
Seninkini ne yapacağız? 2 dakika acele edelim. Şimdi.
Hayır! Ne yapıyorsun?
Akıl var, mantık var.
Abi patlarsa ne yapacağım? Hadi. Eyvallah.
Ben de öyle yapacağım. Ben de öyle yapacağım.
Çok sen ayağın acır.
Evet arkadaşlar, çorabın içine soktuk.
Yok dermişim. Bir daha patlarsa.
Kendi balonuna bastım salak.
Yine oda değiştiriyoruz.
Şaka mı?
Karanlık oda.
İnşallah. Bir dakika, burada böcek var. Evet. Ayağından çıktı. Bir dakika, sayılmaz.
Ya Asya. Asya. Hayır, bu sefer iyice çıkartalım.
Bence de.
Bu sefer biz Asya, bu sefer çıkartıp yapalım. Korumaya çalışalım.
Hı hı.
Elemeden almak var, tamam mı?
Tamam. O sırada tam elinde patlıyormuş.
Ne?
Arkadaşlar eğer bu video tutarsa odayı balonla dolduracağız. Patlatıyorum. Hayır git. Git. Ben de seninkine basıyorum ki. Bir balonumu bıraktı. Ele almak vardı.
Seni kaçıracağım.
Bırak. Futbolda iyi midir? Bu arada elle de patlatmak var. Bastın mı? Hayır Ege, sen ele alamıyorsun benimkini. Sadece kendi balonunu ele. Bu arada elinde bir dakikadan fazla tutmak yasak.
Hayır. Asya. Asya.
Evet arkadaşlar, aldık şimdi elimize.
Adam var, insan var, insan.
<clears throat>
Asya.
Evet arkadaşlar, yine oda değiştirdik.
Asya.
Evet arkadaşlar.
Aşağıda insan var. Ben şimdi ananı yollayayım da sana canlı yayın.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet.
Ananı da çağırıyor Asya.
Balon nerede benimki?
Patlamak üzere.
Seninki de.
Aa, sana.
Gel. Hayır.
Evet arkadaşlar.
Ben kazandım.
Kazanan Ege. Çok güzel patlatmadı mı? Şimdi onunkini patlatmaya gidiyoruz.
<laughs> Ağlamak yoktu.
Kazanan arkadaşlar Ege. Tebrikler.
Kedi olacak.
Köle videosu gelecek.